Değerli izleyenler, programımız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım sizleri korkutmadık. Biz sizleri korkutmak niyetinde değiliz. Tamamıyla sağlıklı bir yaşam sürdürmek için buradayız. Sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve aynı anda mutlu olmak nasıl olabilir diye, mümkün mü değil mi diye bunun için buradayız. Sizlere anlatmak için. Kesinlikle kilonuza dikkat edeceksiniz. Bol bol yürüyüş yapmalısınız. Bol bol su tüketmelisiniz. Biliyorum ki çayımız ilk planda ama hiçbir şey suyun yerinde biliyoruz ki tutmaz. Svetlana Hanım'a dönüyorum ve daha çok sözü size bırakmak istiyorum.
Evet.
Çünkü biz bunu 2-3 program evvelden de konuştuk. Bol bol su içmek, tüketmek, meyve, sebze aynı şekilde.
Tabii, su içmek, Bizim hücreler saf suyu çok severler. Sadece saf temiz su bizim hücreleri onu seviyor ve o su hücrelerimizi yeniliyor. O toksinleri dışarı atmaya yardımcı ediyor. Yoksa tabii ki diğer içecekler de var ama onlar o işlemi görmüyorlar vücutta. Onun için sadece saf su. Hani siz kendi vücudunuz hem dıştan hem içten temiz, genç, enerjik olmasını istiyorsunuz. Su içeceksiniz. Hele hele zayıflamak istiyorsanız eğer mutlaka o susadım sinyali beklemeden için suyunuzu bol bol için, önceden için, acıkmayayım diye için. Yani çünkü su gerçekten vücudumuzu temizler, o metabolizma dengemizi de sağlar su. Yani metabolizmayı dengede tutar. Eğer bol bol, bol su içersiniz. Çok önemli. Kızartmalardan konuştuk, uzak duralım. Yani biz burada ana prensipler anlatıyoruz tabii ki ama mesela hepimiz kızartma patates sevmeyen kişi vardır herhalde ama hepimiz seviyoruz. Benim eşim çok seviyor kızartma patates ama sağlığa zararlı diye fırında yapıyoruz. Yani farklı farklı şekilde, farklı farklı şeyler, şekiller, farklı şekiller deniyoruz. Yani
Sebzeleri de aynı şekilde çok güzel, yani çok pişirmeden, çünkü diğer programlarda konuştuk, birçok meyve sebzeden lif oranı çok yüksektir ve vücudumuzda yani istatistikler gösteriyor ki şu anda vücudun, yani bir insanın vücudunun içinde 15 gramdan lifden fazla yokmuş. Kadınlardan 25, erkeklerden 35 gram lif bulunması gerekiyor.
Az tüketiliyor günlük.
Demek ki çok az tüketiyoruz. Daha çok hayvansal şeyin üzerinde yöneliyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde dediniz ya, patatesi kızartmıyorum da fırınlıyorum. Aynı şekilde sebzenin içindeki olan o lifini kaybetmemek için böyle çok fazla pişmiş değil, daha çok çiğden, işte salatalarda, Yani
tabii, tabii. o çiğ sebze, çiğ otlar, onlar fırça gibi bizim sindirim sistemimizi, yani yaş ilerledikçe bizim bağırsaklarımızda, yani vücudumuz her yerinde, hem damarlar da tıkanır. Ama aynı zamanda sindirim sistemimizde de, bağırsaklarda da o toksinler birikir, bir şeyler birikiyor, böyle tıkanıyor sindirim sistemimiz. Ve o lif çok böyle fırça görevi görüyor. O lif bizim sindirim sistemimizi fırçalıyor içinden böyle, üstüne de bol bol su içtiysek eğer, tamamdır, tertemiz, yenilenmiş, gencecik bir sinir sistemimiz ortaya çıkıyor. Yani değişik değişik salatalar, mesela işte kırmızı lahana, beyaz lahana, havuç rendeliyorsunuz.
Evet.
O salatanız aç karına yemek yemeden önce siz ilk önce o salatayı yiyorsunuz. O salata sizin bütün sindirim sisteminizi çok iyi temizler. Tabii.